Evet, herkese merhaba. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Evet. Yan tarafı ablamıza verdik. Bir hafta önce tapusunu aldı. Kendisi de Almanya
Bodensee.
Bodensee'de oturuyor. Havuzlu, havuz başı. Elimizde iki adet villamız kaldı. Biri burası, bir de yan tarafımız kaldı. Fiyatlarımız 7 milyon 500 bin TL. 500 bin TL. Evet, içerinin tanıtımına bir geçelim. Mimar Musa yeğenim tanıtımı yapıyor. Evet, villamız açık mutfak. Villamız açık mutfak. 3 artı 1 açık mutfak villamız. Alt katta bir tane lavabomuz, gizli lavabomuz mevcut. Bu şekilde. Evet, alt katta bir tane banyomuz mevcut. Giriş katta. Evet. Yukarı doğru çıkalım. 3 odamız yukarıda. Bir tane banyomuz var yukarıda. Deniz manzaralı. Akşam harika bir manzara var. Denizin batışı. Denize 3 kilometre, Mavişehir sahiline, Altınkum sahiline 4 kilometre mesafede 3 artı 1 açık mutfak. Üst katta banyomuz mevcut, alt katta banyomuz mevcut. Çamaşır makinesi yeri üst katta. Üst katta bir tane büyük balkon mevcut, alt katta büyük terası mevcut, havuzu mevcut. 7 milyon 500 bin TL. Alıcısına hayırlı olsun. Herkese iyi günler.